Merhaba arkadaşlar, ben Eternal Pedals'tan Emre. Bugün size geçirdiğim bir kazadan ve wah pedalıyla yaptığım fizik tedaviden bahsedeceğim. Sonunda bu switch'i bile açar hale geldim. <laughs> Tabii sonunda yürüdüm, asıl amaç oydu da bazıları krom wah'ları havluya sarıp sahneye götürüyor. Her insan hayatının bir döneminde wah pedalına ihtiyaç duyar. Sadece bu zamanın geldiğinin farkında olmak gerekir. Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde ufak bir kaza geçirdim. Bir demir parçası bileğime saplandı, kemiklerimi parçaladı ve geçti. Bu sırada işe gidemedim ve işlerimi evde yapmak zorunda kaldım. Bu arada da tabii bol bol gitar çaldım. İyi değerlendirdim diyebilirim. Gitar çalarken evde şunu fark ettim. Düşündüğümden daha fazla ayakta çalıyormuşum. Yani evde ayakta çalıyorum. Saçma sapan bir şey. Yani düşündüğümden çok daha fazla ayakta çaldığımı fark ettim. Özellikle bir saat aralıksız gitar çaldıktan sonra istemsiz bir şekilde ayağa kalkıyorum ve öyle çalmaya devam ediyorum. Yani yorgun da olsam bu böyle içimden geliyor. Ayakta çalarken daha çok eğleniyorum ayrıca. Fakat tabii ayağım kırık olduğu için, alçıda olduğu için ayağa kalkamadım. Bu sürede oturarak çaldım. Bu da aslında bir saat arda arda çaldıktan sonra canımı sıkmaya başladı. Beni gerdi açıkçası. İşin wah kısmına gelirsek, doktor alçıdan sonra hafif hafif yük verebilirsin, üzerine basabilirsin demişti. Hatta şöyle bir şey göstermişti. Pedala basar gibi yavaş yavaş üzerine yük verebilirsin demişti. Tabii ki de ben de pedala bastım. Ben de bundan ilham alarak evde wah pedalıyla, alçı çıktıktan sonra evde wah pedalıyla yavaş yavaş çalarak yük vermeye, bileğimi güçlendirmeye başladım. Özellikle bu Crybaby tipi switch'le aktif olan wah pedallarında bu başlangıçta bu switch'i bile açamıyordum. Bu kadar güç uygulayamıyordum. Sadece hafifçe şöyle hareket ettirebiliyordum. Fakat devam ettikçe, çaldıkça, bol bol çaldıkça bileğim güçlendi ve daha rahat basmaya, hatta switch'i açmaya başladım. Bir süre sonra da zaten üstüne basıp tekrar yavaş yavaş yürümeye başladım. Bu sürede şöyle çalıştım. Örneğin bir backing track açıp üzerine 5 dakika wah'la çaldıktan sonra, tabii hatta başlangıçta 5 dakika bile çalamıyordum. Yani 20 saniye, 30 saniye çaldıktan sonra bileğim yorulmaya başlıyordu. Duruyordum, dinleniyordum. 30 saniye çaldım, örneğin 1 dakika ara verdim. 30 saniye çaldım, 1 dakika ara verdim. Bu şekilde bir set tempo oluşturuyordum. Daha sonra bu süre arttı. 5 dakika arda arda wah'la solo atmaya başladım. Sonra vesaire derken bileğim güçlendi ve artık sonunda bu switch'i bile açar hale geldim. <laughs> Tabii sonunda yürüdüm, asıl amaç oydu da. Wah işte. Bu arada bu Crybaby GCB 95 wah. Üzerinde bir modifikasyon var. Şu bypass yapılmış. Bir de şuraya led takılmış ki bu bir ihtiyaç. Ben bunu maviye boyadım ayrıca. Bilmiyorum, Eternal Pedals temalı. Şurada Eternal Pedals.
Mavi aşağıda sahnede güzel geliyor. Güzel güzel parlıyor. Tabii ben krom wah'ları da çok severim. Bazıları krom wah'ları havluya sarıp sahneye götürüyor. Şaka bir yana arkadaşlar, unutmayın bu bir sağlık tavsiyesi değildir. İşin özünde söylemek istediğim şey, her insan hayatının bir döneminde wah pedalına ihtiyaç duyar. Sadece bu zamanın geldiğinin farkında olmak gerekir. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.